Şimdi güzel bir sorumuz var. AYT 3'te simülasyon denemelerinden. 20. deneme. 3D yayınlarından. Şöyle yazayım. 3D yayınları. Şimdi F1'in arttırılması ve K cisminin kütlesinin azaltılması işlemlerinin hangisinin ayrı ayrı yapılması sonucu dinamometrenin gösterdiği değerin değişimini soruyor bize. K cisminin altındaki platforma bağlı ip F1 büyüklüğünün kuvvetiyle çekilip platformun harekete geçtiği durumda dinamometrenin gösterdiği değer F2 oluyormuş. Şimdi şöyle diyebiliriz. Şimdi bu bir altında bir şey var bunun. Hareket ettiren bir tahta var. Tahtanın üzerinde de bir konteyner var. Biz bu konteyneri bir dinamometreye bağlamışız. Ve bu dinamometrenin ölçtüğü değer bize sorguluyor soru. Şimdi F1 kuvveti uygulanıyor iple. Şimdi şöyle düşünelim. Bir konteyner var. Bir tahta var. Bunun üzerinde de bir cisim var. Ve iple buraya bağlı ve bu F1 kuvvetiyle çekiliyormuş. Bu F1 kuvvetiyle çekildiği sırada bu da şöyle bir dinamometreye bağlanmış. Şöyle. Bu da dinamometreye bağlanmış. Bunun gösterdiği değer de F2'ymiş. Bu ipin gösterdiği, yani buna T dersek bu T dediğimiz şey F2 aslında. T eşittir F2 yazabiliriz. Şimdi burada sürtünmesi önemsiz dememiş. Zaten sürtünme olmasaydı bu cisim kayıp gider değil mi? Sürtünme olmasaydı zaten ipin gösterdiği değer 0 olurdu direkt. Ama burada bir sürtünme var. Bu sürtünmeden dolayı da şuraya doğru bir sürtünme olacak. Çünkü cisim buraya doğru giderken cisme doğru şöyle bir eylemsizlik kuvveti uygulandığını düşünebiliriz. O eylemsizlik kuvvetinin de zıt yönde gitmesi için şuraya doğru bir F sürtünme. Bu eylemsizlik kuvveti sadece cisme etkilenen sürtünme kuvvetinin yönünü, etkilenen kuvveti anlamak için uydurulmuş bir yöntem aslında. Bir gerçek bir şey değil ama işe yarıyor. Şimdi sürtünme yönünü anladık. Sürtünme yönü sola doğruymuş ki sağa doğru olması çok mantıksız olur zaten. Cisim oraya gidiyor. Yani gerçek hayatta bir cismi çektiğinde o da seninle birlikte gelir. Bir sürtünme kuvveti olduğu için sağa doğru gitmez yani. Şimdi şöyle diyelim. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü burada o zaman ip gerilmesine mi eşitleyeceğiz? Evet. O da F2 eşitti zaten. O zaman F2'nin değeri sürtünme kuvvetine bağlı. O da K çarpı mg'ye bağlı. Normal değeri mg aldık. Çünkü yerde. Şimdi F1'in arttırılması diyor. F1'in arttırılması bu denklemde yeri yok. F2'nin değerini değiştirmez. Kütle azalması sürtünme kuvvetini azaltır ve sürtünme kuvvetinin azalması F2'yi azaltır. O zaman değişmez, azalır olacak. Cevabımız da Denizli olmuş oldu. Güzel bir soruydu.